Neyse ki yedek anahtar almıştım Leman Hanım.
Ay evet, emlakçı Fikri Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz demiştiniz yani kız kardeşimin başında bela var.
Evet.
Ondan kurtulamıyor. Ben de bizim mahallenin en belalı tipini getirdim. Yedi bela Hüseyin. Çivi çiviyi söker dedim.
Abim nasıl söker biliyor musun? Yağı kirli pası söker gibi söker. Böyle boğazda kalmış kılçıklı mangamı söker gibi söker benim abim.
Eyvallah Mustafa.
Eyvallah abim.
Bu tatlı girizgah için teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek abi?
Efendim ben Deniz, kötülerin korkulu rüyası, it kopuğun derdi tasası, dayak susamışların çözüm ortağı, namı diğer Yedi Bela Hüseyin. Selamünaleyküm.
Ay Hüseyin Bey ne kadar memnun oldum anlatamam. Şey ben belalı tiplere biraz düşerim de ben de Jale memnun oldum.
Eyvallah.
Aa, ay inanamıyorum ya. Toksik ilişki seviyorum demiyor da. Bak bu manyaklar hayatı birbirlerine dar ediyorlar. Biz de böyle kavimler gibi göçüyoruz.
Anlıyorum. Şimdi Fikri kardeşim bana biraz önden girizgah yaptı. Galiba bir sülük olma, bir yapışma durumu varmış. Biz icabında o şifasız sülüğü yapıştığı yerden şak diye ayırmasını biliriz.
Abim nasıl ayırır biliyor musun? Siyam ikizini ameliyatla ayırır gibi ayırır. Deterjana bantlanmış eşantiyon yumuşatıcıyı ayırır gibi ayırır benim abim.
Ay ne güzel ayırıyormuşsunuz ya. Yalnız şöyle bir durum var şimdi. Bu benim eski sevgilim çok belalı bir tip. Ben gerçi belaları severim ama birazcık yoruldum gibi oldu yani Hüseyin Bey. Bu artık benim yakamdan düşsün istiyorum.
Düşürürüz, düşürürüz. Onu kör kuyulara düşürür, ışığa muhtaç hale getiririz. Sizin endişeniz olmasın güzel bayan.
<laughs> Yalnız pek öyle değil. Biraz belalı tiptir. Lakabı da Julien İbrahim, belki duymuşsunuzdur.
Koymadım.
Yani işi gücü yok. Yatıyor ama yani biraz böyle pisliktir. Bulaşır, dert verir, tasa verir.
Eyvallah. Anlıyorum. Hallederiz.
Ay al işte arıyor ya. Of ne yapacağım?
Açabilir miyim?
Ay.
Alo Yedi Bela Pide ve Kebap Salonu.
Kimsin lan sen? Jale nerede?
Cebimde.
Lan kimsin sen? Delirtmeyin beni!
Ben senin aldığın son nefes, Azrail'in, duyacağın son isim Yedi Bela Hüseyin'im.
Şşş Hüseyin. Versene bana. Şşş. Lan! Bana bak. Ben de Bağcılar'da Şipşak Emlak'ın sahibi Fikri Şip. Bana bak.
Bu kızların yakasından düşeceksin. Tamam mı lan? Öldürürüz lan seni. Öldürürüz.
Bana bak lan. Bana bak oğlum. Bana bak. Ben kimim biliyor musun? Ben kimim biliyor musun? Abi la ben kimdim la?
Deniyor.
Ha? Ee, ben de Yancı Mustafa. Abimin kefendaşı. Bak bu isimleri unutma aslan.
Ulan kendimi unuturum, bu isimleri unutmam ben. Bekleyin ulan beni!
Ay bekleyin diyor ya. Nasıl gelebilecekse? Nereye geleceksin ki sen? Sanki yüz elli yedi yıl hapis cezası almadın.
Ka- kaç? yüz elli yedi yıl hapis cezası. Ne, <clears throat> ne yapmış ki bu beyefendi yüz elli yedi yıl yemiş ya?
Ay şey ya, Jale'yi Instagram'dan eklediler diye on yedi kişiyi telef etti. Ondan yatıyor.
Ne? Ben e, <clears throat> yatıyor deyince işsizlikten gibi düşündüydüm onu ya. O, e, yalnız ne, ne olacak ya? <laughs> Korkulacak bir şey yok diye düşünüyorum ben bence, değil mi?
Ya Yedi Bela Bey, yani korkulacak bir şey yok diyorsunuz ama şöyle yani bu adam bana asılan adamları salatalık gibi böyle ince ince doğradığı için Julien lakabını almış bir psikopat.
Psikopat yüz elli yedi yıl mı? yüz elli yedi yıl canım. Biz de o zamana kadar kaç kez ölüyoruz ya.
Tabii canım.
Korkmaya gerek yok değil mi?
Aynen.
Hadi korkmayalım yani.
Ay telefon. Ay pardon. Aa, annem televizyonu açın diyor.
Niye?
Bilmem. Dur bakalım. Hayırdır?
Sevgili seyirciler, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. on yedi kişiyi acımasızca telef eden suç makinesi Julien İbrahim hapisten kaçtı. dokuz saatte üç kilometrelik bir tüneli tırnaklarıyla kazıya kazıya firar eden Julien İbrahim bu alanda kırılması güç bir rekora da imza attı.
Üç kilometreyi tırnaklarıyla köstebek mi lan bu adam? A- ama ben bir terledim abi, kötü oldum.
Abi nasıl terler biliyor musun? Konserde son şarkısına çıkmış İsmail Türüt gibi terler.
Kaçarken yolda kendisini takip etmesinler diye on sekiz aracı ve T E M ana yolunu yakan Julien İbrahim uslanmışa benzemiyor ve tehlike saçmaya devam ediyor.
Belki yeni bir hayata yelken açmıştır. Kaçarken ne bileyim ha? Özgürlüğün tadını almıştır da geçmişini geride bırakmıştır ha?
Hapishanenin bahçesine ateşle intikam ve geliyorum yedi bela Hüseyin yazan Julien, kendi kanıyla yazdığı dokuz sayfalık mektupta intikam yemini içtiğini ve yedi bela Hüseyin'le arkadaşlarını bitirmeden durmayacağını belirtti. Kaynaklarımız şu ana kadar yedi bela Hüseyin'in kim olduğunu bulamadı.
Ya kardeşim koskoca Türkiye'de Bağcılar'dayız. Yani milyonda bir ihtimal nereden bilsin?
Yani.
En son Bağcılar'da görülen Julien İbrahim'in bu bölgede bir operasyon yapacağı artık kesin gibi.
Lan oğlum kapatın şu televizyonu artık.
Ay öf ya, Yani yeter artık ondan çekindiğimiz ya. Gelirse gelsin, ben zaten konum attım. Gelsin de görsün gününü.
Konum mu?
Gelsin de görsün Hüseyin onu nasıl zortlatıyor bir görsün değil mi?
Konum mu attı? Yengeciğim niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Konum atmış.
Leman bacım. Hayırlı akşamlar diliyorum ben. Ee, benim e, dükkanda misafirlerim var. Onlarla ilgilenmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Ee, o, onlar benim de tanıdığım insanlar. Ayıp olmasın ben de...
Ben zaten yancıyım, mecbur gideceğim.
Açın lan kapıyı! Açın lan kapıyı! Yedi bela Hüseyin!
Kaçın.
Yeminle içtim geliyorum! Hüseyin!
Bak beni dinleyin. Şşş, ses ol, beni dinleyin. Eğer buraya gelirse size canlı canlı neden Julien lakabı aldığını gösterir. Saklanın.
Nereye saklan lan? Ev bir artı sıfır lan. Bu kadar ev tutmuşsunuz lan. Evde bir tane banyo var, bir tane mutfak var. Nereye saklanalım lan? Nereye? O kadar ev vardı. Niye onu tutmadınız?
Lan oğlum susun artık. Saklanın bir yere ya.
Hadi saklan abi.
Ben banyoya saklandım.
Olmaz, ilk oraya bak. Ben halıya gireceğim ya.
Oğlum benim çişim var lan. Ben bir yere tuvalete girseydim lan evvela.
Açın lan kapıyı!
Bir evvela tuvalete girseydim ya. Ha? Bir tuvalete girseydim.
Ay ay İbrahim ne bağırıyorsun ortada ayağa kaldırdın. Açıyorum hayatım. Ay.
Nerede lan onlar? Nerede lan onlar? Nerede lan? Nerede? Nerede lan? Buradalar ulan! Yoklar ulan! Nerede lan? Burada mısınız? Nerede lan o geliyor?
Ya dur bekle. Ay yok öyle bir şey ya. Ben telefondan program yükledim. Ses programı peşimizi bırak diye.
Mağara okumayın lan bana. Burada bir yerdeler lan. Alıyorum. Kokularını alıyorum lan.
Ay tamam, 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 tamam. Ay, ay gerçektiler be. Aman, ama bu evde değiller. Ay semtin çocukları. Belalı tipler ha. Bak, bu sefer baltayı taşa vurdum. Julien İbrahim. Yedi bela Hüseyin'in var ya, yüz vukuatı var ha. Evet, seni mahveder. iki yüz, üç yüz vukuat, beş yüz vukuatı var. Psikopat. Kafayı sana takmış durumda.
Psikopat mı? Bayılırım ben psikopatlara, bayılırım. Onu var ya, öğelerine ayıracağım onu. Alo, Ercü. Lavuklar mahallede olabilirmiş. Erkete de kalın oğlum. Bakının etrafa bir araştırın bakayım hadi.
Kız. Jalem. Çok özledim kız seni.
Aa!
Gel bakayım bir sarılayım sana.
Ay dur kaldırmaz hepimizi.
Aa! Ne biçim koltuk lan bu? Çok rahatsız bir koltuk lan bu.
Ah!
Bu ne lan böyle?
Bir dakika! Ay, ay! Annem mesaj attı. Şey dedi, haberlere çıkmışsın, senden bahsediyorlarmış enişte.
Haberlere mi?
Ha?
Aç bakayım şu televizyonu.
Aman, radyoya baksak ne olur?
Ne radyosu kız? Radyo mu kaldı? Aç şu televizyonu.
Ha?
Aç şu televizyonu.
Ya tamam açayım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.